Değerli arkadaşlar, saygıdeğer ev sahipleri. Bu videoyu sizler için çekiyoruz. Duman yine iş başında. Bura, bu sefer yer Ankara, Temelli. Buraya da Allah'ın izniyle birkaç ev yapacağız. Bu ev tam iki yüz elli metrekare. Şura veranda, evin önünde. Çıktıkça ee, yani yok katı çık. Sizlerle bu videoyu devamlı paylaşacağım Allah'ın izniyle. Yaklaşık on bire e, yirmi metre civarlarında bir evimiz. Şöyle e, takdim edeyim ev sahipleri. Bizleri tercih ettiğiniz için önce sizlere çok teşekkür ederim. Hayal T V'de teşekkür ederim. Yayınlıyor. Şöyle altta bir depo veya garaj, ne yapacak ev sahibi bilmiyorum. E, altı buçuk dönüm tarlanın üzerinde. Şöyle tarlayı göstereyim size. Şöyle bir arkadaş yer yapmıştı kendine. Altı buçuk dönüm bu tarla. Ee, tabii ki imar affında geliyor biliyorsunuz. Şöyle bir şurayı takdim edeyim. Şuradan giriş bir garaj veya depo gibi, yaklaşık otuz metrekare. Buraya başlayalı yaklaşık bir hafta oldu. Bir haftada ekibimle bu hale getirdim burayı. Yine yığma ama olan yine koyuyorum. İşte altta gördüğünüz gibi yaklaşık yüz yirmi santim bir e, temelim var. Allah'ın izniyle devam ediyoruz. Önce bizi tercih ettiğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Her yerden arıyorlar. Şöyle takdim edeyim sizlere. Değerli ev sahipleri, şurası e, veranda olacak. yirmi beş metrekare, beşe beş. Şurası e, verandaya giriş, eve girmeden. Şurası da evin, binanın girişi diyelim. Şöyle. Burada bir kapı bıraktım verandaya, mutfaktan çıkış. Şurası mutfak. Ee, beşe beş, yirmi beş metrekare. Şöyle ebeveyn banyosu burası da odada. Yani büyük, yani oldukça büyük. Ee, şöyle buraya girdiğimiz zaman burası kiler gibi kullanacaklar. Evin sahipleri, şurası kiler. Tekrar buradan çıkıyoruz. Bir odamız var. Tekrar orada ebeveyn banyomuz var. Arkadaşlar. Yani nasıl proje çizerseniz biz de yardımcı oluyoruz. Bu projeye göre devam ediyoruz. Beklemiyoruz. Zamanımız yok. Şöyle takdim edeyim sizlere. E, lenta atacak yerlere uzun e, şöyle pencerelere e, betondan yapıyorum. Kısa yerleri beton atmıyorum. Profille geçiyorum. Çift profil koyarak şöyle. Yani bunu sizlere takdim edeyim sağlamlık açısından. Şura holümüz, girişimiz. Girdik. V C'miz, küçük V C'miş. Şuraya lavabomuz. Şura salon. otuz metrekare salon. Odadan çıkıyorsun, sigara içme yeri ya da çamaşır asma yeri için küçük bir balkonumuz var. Tekrar çıkıyoruz odadan.
Şurada bir odamız var. Yine dörde dört, on altı metrekare. Gördüğünüz gibi koridor devam ediyor. Ebe, normal banyomuz var. Ee, evin banyosu normal banyo. Çamaşır makinesi yerimiz. Şurası hemen karşısında bir odamız. Tekrar ebeveyn banyosu. Bütün odalarda ebeveyn banyomuz var. Yani bizleri tercih eden ve etmeyen herkese teşekkür ediyorum. Evlerinizi en kısa zamanda iki üç ay içerisinde, kış yaz fark etmiyor, iki üç ay içerisinde evlerinizi teslim ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şu an ustalarım devam ediyor. Kalıpçılarım, duvar bitti. Şurası giriş demiştik biliyorsunuz. Şöyle girişe tabi takdim edeceğim size. İki tane ovel kolan koyacağım. Şu değerli arkadaşlar, bizleri tercih ettiğiniz için e, teşekkür ediyorum. Yine Dumanoğlu İnşaat farkıyla e, arkadaşlar en kısa sürede evlerinizi teslim ediyorum. Bu evi e, sıvasını, kaba sıvasını diyeyim, yağmadığı sürece yılbaşına teslim etmeyi düşünüyorum. Yani yağmazsa, kar yağmazsa kabasını mutlaka yapacağım. Dış montolama kabasını mutlaka yapacağım. Yarın, hatta en kısa zamanda yarın sıvacıyla görüşeceğim. Sıvacılar geliyor. En kısa sürede bu evi teslim etmeyi hedefliyorum. Sahipleri şöyle X P S, üç santim X P S sert X P S döşüyoruz. Isı yalıtım için. Şöyle baktığınızda yani yukarıdan da X P S döşemeye başladık. Allah'ın izniyle demirin altına ısı yalıtım için. Dışarıda yine montalamamız var. Allah'ın izniyle Allah yar ve yardımcımız olsun.